Takvimler 31 Ocak 1968'i gösteriyor. Günlerden çarşamba. Ankara'da Mithatpaşa Caddesi'ndeki 47 ve 49 numaralı binaların bodrum katında büyük bir heyecan ve telaş var. TRT Ankara Televizyonu'nun aylardır yaptığı yayın hazırlıkları ilk ürününü az sonra verecek. Televizyonu olanlar ekranlarının başına geçmiş, gözlerini kırpmadan bekliyor. Saat 18.30. Ekranda bir parlama gözüktü. Herkes heyecandan bu görüntüsüz parlaklığa büyülenmiş gibi bakıyor. Saat 19.15. Aa, bak bir yazı çıktı. Ekranda beliren yazı TRT. Ve haftanın salı, perşembe, cumartesi günleri açılacak olan ekran ilk yayınını bu başlangıçla gerçekleştirmiş oldu. Sonra her açılışında biraz daha merak, biraz daha fazla program, bazen araya giren teknik arıza diyası ve gittikçe çoğalan televizyon izleyicisi sayısı. Hele televizyonda sinema ya da diziler başladı mı, televizyonlu evlerin kalabalığı bir kat daha artıyor. Sıcacık evde ayağımızı uzatıp çayımızı yudumlayarak uzay yolunu, kaçağı, görevimiz tehlikeyi seyretmek varken sinemaya gitmeye ne gerek var? Ah, bir de şu telesafirler olmasa. Her insanın ekranda dizi ya da sinema olduğu gün kapısını kilitleyip perdelerini sıkıca kapatarak evde yokuz diyesi geldiği o nostaljik günler. Şşş, biraz yavaş. Bakın, görevimiz tehlike başladı. Nasıl da merakla beklenirdi bir sonraki bölüm.
Buna hakkın yok. Yabancı ajanları sorguya çekmek sizin değil, bizim şubenin görevi.
Oysa hiç de kolay değildi bu yabancı diziyi Türkçeleştirmek, yani dublajını yapmak.
İşte bir yanda projeksiyon makinesi, bir yanda perfore makinesi, bunların senkronize halini sağladık. Arada tabii kaymalar oluyor. İşte onu kesip biçerek filan denk düşürüp ondan sonra mixiyle filan. Fakat çok uzun süren bir işti bu, meşakkatli bir işti. İşte 16 milimetrelik film makinesini alıyoruz yukarıda. 5 kişi tepesinde, 10 kişi tepesinde, elinde tekstleriyle. Bir de yavaş gider o çıtır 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 çıtır, bir de geri alması çıtır çıtır. Böyle bir zaman kaybı. Filmin sesi çıtır çıtır. <laughs> Ondan sonra 5 kişi onun başında işte 1 saat, 2 saat prova edilir o. Ertesi gün işte Onun işte prova süresi diyelim 4 saat, 5 saatse kayıt süresi de bunun en az 3 saat. Tabii tekniğin şeyi, hantallığı itibariyle. Alet öyle gidiyor yani. Zaman alıyordu. Yani diyelim ki bir konulu filmi, 1,5 saatlik bir konulu filmi biz o günlerde aşağı yukarı bir tam iş gününde ancak kaydedebiliyorduk. Ya da ertesi güne de sarkıyordu filan. 1,5-2 gününde bulduğu oluyordu.
Günümüzde bile tüm televizyon kanallarındaki yayınların %60'a yakınını kapsayan filmlerin dublaj yani seslendirme yapıldığı göz önüne alınırsa, Türkiye'de televizyon yayıncılığını ilk gerçekleştiren TRT'nin yayınlarında da seslendirmenin önemi daha iyi anlaşılır. Peki televizyon denilen evlerdeki seyir perdesinin ilk seslendirilen filmleri nelerdi? Hatırlamaya çalışalım. Kolay değil. Aradan 30 yıla yakın bir süre geçti.
TRT'mizde ilk dublaj 1900 sanıyorum 70 senesiydi başlanıldığında. Bu kadar komplike değildi gayet tabii teknik filan. İlk tecrübemiz şeydi, 999'u çevirin diye bir dizi vardı. İşte orada tabii dramatize bölümleri var, anlatım bölümleri var. Fakat bunu tek kişi, yani rahmetli Yalın Tolga hem bunun anlatımını yapıyordu, hem de orada işte dramatize bölümündeki karakterleri biraz ses değiştirerek, oynayarak falan onları da hallediyordu tek kişi. Daha sonra işte o transfer filmleri vardı, belgesel. Onların optiklerini böyle kısıp üzerine tek bir anlatıcı, işte metninde ne gerekiyorsa onu anlatıyordu falan.
Şimdiye kadar birçok çölden geçtik. Taklamakan, Gobi, Karakum ve Kızılkum çölleri. Ve işte yine bir çölü daha geçmemiz gerekiyor. Suriye çölünü. Son hedefimiz Roma olduğuna göre bu geçeceğimiz son çöl olacak. Bağdat'tan başlayıp Suriye çölünü geçerek Akdeniz'e ulaşan yol, yaklaşık 1000 kilometrelik bir mesafeyi kapsıyordu. Eski çağlarda kervanlarla yolculuk eden insanlar, bu muazzam çölü doğusundan batısına ya da kuzeyinden güneyine hep deve sırtında aşmışlardı.
30 yıl içinde neler oldu neler. Evet, ilk Mithat Paşa Caddesi'ndeki stüdyolarda başladık. O tarihlerde bizim böyle bir film makinemiz vardı. 16'lık. Güç bela çalışır, güç bela devreye girerdi. Onunla bütün kadro toplanır, provalar yapardık. O provalar sanıyorum bir 4-5 saatimizi alırdı. Baştan almak filmi, tekrar es yerlerini belirtmek. Sonra kayda girerdik. Bir filmin kaydı bazen 2 gün sürerdi, bazen 3 gün sürerdi. Sanıyorum bugünkü teknolojiyle yaptığımız kayıtlardan da sizi bilgilendirileceklerdir. O zaman anlayacaksınız ki ne zor şartlarda bu işi yapmışız. Evet, tabii herkesin hatırlayacağı bir film vardı o tarihlerde, Kaçak. Daha sonra Aşk Gemisi. Ben nelerde konuştum? Ben bütün şişman ve kötü adamları konuştum. Zaman zaman iyi adamları konuştuğum da oldu. Ama 40 yaşın altında kimseyi konuşamadım bugüne kadar. Yani düşünün 30 sene önce bile hep 40, 50, 60, 70, 80, 90 yaşına kadar bütün insanları konuşma şansım oldu. Ama 18 yaşında bir delikanlı konuşamadım. Eğer bundan sonra yapacağım dublajlarda ne kadar ömrüm olur bilmiyorum ama bir 18 yaşındaki delikanlıyı konuşmadan gidersem üzüleceğim. <laughs>
İlk önce Mithat Paşa'da 49 nolu binada yapardık bu işi. İki stüdyomuz vardı. Çok güzel diziler, filmler seslendirdik. Bunların aklımda kalanları Bonanza, Küçük Ev. Küçük Ev'deki Edwards tipini çok severdim. Sonra çocuk dizisi vardı, Taş Adam. Zengin Yoksul, Kaptan Onid'in. Köklerde amca rolünü de çok sevdim. Ondan sonra aradan birkaç yıl geçtikten sonra Kavaklıdere'deki bu binaya taşındık ve bu koridorda sıramızı beklemeye başladık.
Ben seslendirme denince seslendirmeyi aslında üç ayrı bölüme ayırmak istiyorum. Üç ayrı döneme ayırmak istiyorum. Bu dönemlerden biri TRT öncesi dönem. TRT öncesi dönem tekniğiyle, seslendirmesiyle çok farklı bir dönemdi. 30 yaşın üzerinde olan kişiler şu anda eski filmlerde de göreceklerdir, zaman zaman yayınlanıyor. Oradaki seslendirme ile şu anda TRT'de yapılan seslendirme arasında büyük bir fark göreceklerdir. Bu fark nereden kaynaklandı?
Eskiden yapılan filmlerde filmler küçük küçük parçalara ayrılır. Bunlara loop denir. Ya 3-4 saniyelik yahut da işte 10-15 metrelik looplar sürekli sanatçının gözü önünde projeksiyon makinesinden sürekli tekrarlanır ve verilen replikle bu senkron haline getirmeye çalışılır filmle. Eskiden yapılan çalışma buydu. Ve bu çalışma yapılırken sesleri güzel sanatçılar, tok sesli sanatçılar, sesleri çok romantik olan jönfiler. O zaman baş kadın oyuncuya jönfi, baş oyuncuya da jön denirdi. Özellikle bu jönfiler ve jönlerin sesleri özellikle ön plana gelirdi. Ve onları konuşanlar zaten şu anda oldukça ünlüler. Ne bakımdan ünlüler? Abdurrahman Palay gibi, Nayırın Olamaz Nevet gibi konuşanlar hala var. İzlersiniz eski filmlerde. Bir de Adalet Cimcoz gibi, Nevin Akkaya gibi eski ve değerli sanatçılar. Kendilerini takdirle anıyorum. Çünkü bu işin tarihini onlar yazdılar. Ve bu seslendirme böylece TRT yayına başlayana kadar devam etti. Ancak Ankara'da biz bu sistemi ele aldığımızda dedik ki bunun bir defa tekniğini başka türlü yapalım. Oyuncuları kişilere göre seçelim. Çevirilerde çok özen gösterelim. Senkronize bir olay bu. Başka birini başka biri seslendiriyor. Başka biri canlandırıyor. Şimdi burada önemli olan o insanı yaşatmak. O filmde yaşadığı şeyi seslendirmeyle birazcık daha yaşatmak, hatta daha iyisini vermek. Teknikte değişiklik yaptık. Ne yaptık? Bütün sanatçılara rollerinin ne olduğunu bilmeleri için tekst dağıttık, çevirilerini dağıttık. Çevirilerde senkronize çeviriye önem verdik. Bunun yanı sıra filmi baştan sona izlettirdik. Prova yaptık yani. Kişi o film içindeki rolünü gayet iyi tanıdı ve kendi konuşacağı kısımların notlarını aldı. Çeviriyle bütünleşti, oyuncuyla bütünleşti. Ondan sonra kayda geçtik. Bunu kimlerle yaptık? Bunu devlet tiyatrosu sanatçılarıyla yaptık. Bunu radyo çocuk saatinden yetişen küçüklerle yaptık. Kocaman insanlara çocuk rollerini konuşturmadık. 3-4 yaşındaki çocukların rollerini yine 5-6 yaşındaki çocuklara, 7-8 yaşındaki çocuklara konuşturduk.
Kayıtları uzun süre tekrar ettik. Paldır küldür bitirmedik. Güzel, iyice senkron otursun, anlamı otursun, vurgusu, tonlaması, rengi, oyuncu seçimine çok dikkat ettik. Yani eğer bir kişi 50 yaşında bir aktör ise onun sesi onun yaşına göre olmalıydı. Eğer bir genç kız 20 yaşındaysa o sesin 20 yaşındaki bir ses olması gerekiyordu. Biz TRT'de bu işe çok önem verdik. Bunlara dikkat ettik ve sonuçta 1976'lardan, 6'dan sonra ve 80'li yıllarda dublaj en başarılı dönemine girdi. Dublaj ne kadar özenle yapılırsa, ne kadar dikkatli yapılırsa, oyuncu seçiminden çevirisine, seslendirmesinden kaydına, provasına, her şeyine, Türkçesine kadar özenle üzerinde durulması gereken bir çalışmadır. Ancak şunu söyleyebilirim, şu anda TRT'de aynı özenle, aynı başarıyla seslendirme devam etmekte.
İsterseniz biraz da dublajın ya da seslendirmenin televizyon öncesi geçmişine kısaca göz atalım.
Bizde ilk dublaj 1937'de İsmail Galip Arcan'ın yaptığı Almanca Gün Batarken filmiyle başlar.
Eski bir sinemacı olan Suphi Oktay ise Türkiye'de dublajı başlatan kişinin Nazım Hikmet olduğunu, ilk dublajının İpek Film Stüdyosu'nda gerçekleştiğini söylüyor.
Bu suçun cezası da 10 yıl ağır hapis ve 250 bin dolar para cezası.
İlk kadın dublaj yönetmeni olarak bilinen Sacide Keskin'in söyledikleri ise daha farklı.
Hiç de hoş bir şey değil, öyle değil mi? Ama eğer
Ferdi Tayfur'dan önce Nazım Hikmet bir süre çalışmış. Mahmut Moralı da en eskilerden.
Biz tekrar televizyonumuza dönelim.
Mary kör olacak.
Güçlü olmalısın. Mary'nin sizlere ihtiyacı olacak.
Yarın kızıma kör olacağını söylemem gerek.
Körler için özel bir okul. Orada çok şey öğrenebilirsin. Buralarda öyle bir okul olduğunu duymamıştım.
Mikrofonla ilk tanışıklığım ilkokulu bitirdikten sonra başladı. TRT Ankara Radyosu'nda çocuk saatinde ve ondan beridir de hiç kopmadı. Yaklaşık 6 yıllık bir radyo eğitiminden sonra, mikrofon ve oyunculuk eğitiminden sonra Ankara Televizyonu Seslendirme Müdürlüğü'nün talebi üzerine ilk kez çocuk filmlerinde, çizgi filmlerde seslendirmeye başladım. İlk rolüm Pinokyo adlı çizgi filmde Ah sözcüğüydü. Ama ondan sonra peş peşe önce çocuk sesleri, o dönemlerin çok sevilen çizgi filmlerinden Şeker Kız, Daha sonra benim için çok önemli bir dizi ve ilk uzun ve başrolüm Küçük Ev'deki bakkalın o deli kızı diye anılan Nelly'ydi. Bu rol benim için gerçekten unutulmaz çünkü özellikle seslendirmeye başlangıç döneminde bu kadar ilginç bir kompozisyonla işe başlamak ve onu sanıyorum başarabildim. Benim için çok önemli bir başlangıç noktası oldu. Ondan sonra da bütün seslendirmelerde hep bir takım kompozisyonlar canlandırabilmek istedim. Yıllar içinde ben büyüdüm, sesim büyüdü, bana önerilen roller büyüdü. Bu arada yine o dönemlerin çok ünlü dizileri vardı. Şahin Tepesi gibi, Aşk Gemisi gibi. Hepsinde yaşıma uygun roller aldım. Daha sonra 1980'de çevirmenliğe başladım. Yine gelen bir talep üzerine. Peş peşe Beyaz Gölge, Sentin Dönüşü, Kökler, Kara Şimşek gibi şimdi hatırlayamadığım, herhalde binleri bulmuştur. Hala da devam ediyorum. Pek çok diziyi ve filmi hem çevirdim hem seslendirdim. Daha sonra seslendirme yönetmenliği de yaptım bir süre. Ve yakın döneme kadar hiç ara vermeden sürdü seslendirme çalışmalarım. Seslendirmenin 30. yılındayız. Benim de neredeyse 30. yılım yaklaşıyor. Ve sanıyorum daha uzun yıllar sürecek. Çünkü seslendirme özellikle ilk başladığı dönemlerde seyirci açısından çok önemliydi. En büyük keyifti televizyon izlemek. Dizilere daha başka bir sevgiyle bağlanırdık. Kubbede kalan hoş bir sadadır seslendirme. Hepimiz için sanıyorum o sesler hiç unutulmayacak, o kubbede hep yankılanacak. Nice 30 yıllar diliyorum.
Seslendirme sanatçılığı eskiden bana göre hatırladığım kadarıyla hem televizyonda ben küçükken izlediğim kadarıyla hem de daha sonra işin içine girdikten sonra daha güzeldi gibi geliyor. Çünkü konuşulan roller çok daha özeldi. Herkes o kişileri tanıyordu. Çok daha seçici bazı şeyleri seslendiriyorduk. Ama şimdi iş biraz daha fabrikasyon hale geldi gibi bir his var içimde. Çünkü çok hızlı bir tempoda çalışıyoruz. Seslendirme sanatçılığı sanıldığı kadar hiç de kolay bir iş değil. Çok komplike bir iş, çok karmaşık bir iş. Birçok duyu organının bir arada çalışması gerekiyor. Örneğin çok iyi duymanız gerekiyor. Aynı zamanda zekanızın da bu arada çalışması gerekiyor. Çünkü çeviride bir hata olabilir. Monitörde izlediğiniz zaman o da seslendirilmiş bir yapım olabilir. Birçok şeyin bir arada gerçekleşmesi gerekiyor. Ama bunun yanında bütün zorluklarına rağmen çok çok da güzel bir iş. Çünkü bir oyuncuya, bir oyuna siz bambaşka şeyler katıyorsunuz, ruh katıyorsunuz. Siz de bir anlamda bir oyuncusunuz.
İşte TRT Seslendirme Stüdyosu'nda bir filmin seslendirmesi yapılıyor. Konuşanları tanıdınız mı?
Bu Adviye Öztürk. Bu da Rüştü Asyalı. Seslendirdikleri film Savaş ve Anılar.
Demek 30 yıl olmuş. Sanıyorum ki 30 yıl önce ilk seslendirmelerde, belki ilk seslendirmede ben de görevliydim. 30 yıldan bu yana birçok filmler, diziler seslendirdik hep beraber. İşte bu şu içinde bulunduğumuz binada, daha önce Mithat Paşa 49'da, daha sonra 201'de, bundan sonra kim bilir nerelerde, hangi mekanlarda, hangi stüdyolarda olacak. Seslendirdiğim dizilerden söz etmek isterim. İşte en akılda kalanları diyelim. San Francisco sokaklarında Karl Malden, Aşk Gemisi'nde Kaptan, Madigan'da Madigan, Richard Widmark'ın bir dizisiydi bu. Ve işte şimdi biraz önce stüdyoda çekimlerini yaptığınız Savaş ve Anılar. Orada da Robert Mitchum'u Türkçe seslendiriyorum. Seslendirme zevkli bir uğraş. Eskiden, yani şu binada ve 49'da, Mithat Paşa 49'da çalışmalarımızda 18'lik, 35'liğin küçüğü değil mi? 18'liktir. 16'lık yahut neyse. Öyle koca bobinlerle biraz zaman kaybederek ama prova da yaparak, çalışarak çok sağlıklı seslendirmeler yapılırdı. Sonra Türkiye'de her konuda olduğu gibi büyük bir hız yaşamda egemen oldu. Şimdi seslendirmeler yeni tekniklerle daha hızlı yapılıyor ama biz biraz, bilmiyorum, yaşlandık mı? Nostaljiden olsa gerek, eski günleri özlüyoruz, eski seslendirme günlerini.
Temel ilkelerinden biri olan halkı eğitmek konusunda Türkçenin doğru kullanımı ve dile katkısını daima ön planda tutan Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nu, ülkede yayın yapan tüm televizyon kuruluşları örnek almalıdır.
Her konuda olduğu gibi dile hizmet. Bu dublaj yabana atmayalım, seslendirme ister istemez şeye de hizmet ediyor. Yani farkında olmadan dile hizmet ediyor. En iyi Türkçeyi metne yansıtıyorsunuz çevirirken bir kere. Yaşanır Türkçeyi. Bir de bunu uzman kalite seslerle Ekrana yansıttığınızda bu ister istemez izleyenlerin kulağında kalıyor bu. Yani iyisi kalıyor. Kötüsü kaldığı gibi iyisi de kalıyor. Ama biz mütemadiyen iyinin üzerinde durduğumuz için de hala TRT diyorum. Bu konuda tektir. Her şeyiyle bu kaliteyi Türk dili, Türkçe adına büyük bir hizmette bulunmaktadır. Yani bunu yadsınamaz.
Televizyon yayıncılığının gerçek okulu olan Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, yasalar ve yönetmelikler çerçevesinde eğlendirirken eğitmek ilkesine sadık kalarak 30 yıla yakın sürdürdüğü hizmet anlayışı içindeki film seslendirme işlemini Türkçeyi doğru ve düzgün kullanarak bundan böyle de sürdürmeye devam edecektir.